Selamünaleyküm Mayta diyerek giriş yapacağım. Kafanı delerim kafanı. Öyle bot öldürmeye benzemez bu işler. Arkadaşların nerede? Sanırım tek kişi değilsin bebeğim. Solucanım benim. Lan nereye gidiyor? Nereye? Bu kadar mısınız ya? Lütfen iki kişi daha çıksın ya. Hadi bebeğim, iki kişi daha. O kim lan? Oğlum adam gidiyor lan. Kardeşim buradayım burada. Şizofren. Mati diyor la, bir de bot sandım lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse üç kişi yedik burada. Abi hemen şeye gitmem lazım. Prison, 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 prison. Hiç bekle yapmadan prison. Sen ne yapıyorsun la şizofren? Abi benim adam bulmam lazım ya. Ben bot istemiyorum, adam istiyorum ya. Buradan arabayı alıp gittiler herhalde onlar ya. Shelter'da falan durmuş mudur acep? Ay yavrun çocuğu vay. Nereye kaçtın lan hemen? Evet evet. Evet. İkinizi baydım. Geri kaldı arkadaşlarınız. Çığırın gelsinler buraya. Bak çabuk buraya gelsinler. İyi.
Lan buradayım burada. <laughs> Vay gavurun çocuğu vay. Adnan. Smile. Lan Smile. Oğlum sağına soluna bak lan. Abi hemen şunların lootuna bakıp direkt sukul mukul basacağız kardeş. Bu saatten sonra durmak yok. Alayına bam bam bam. Kardeşim senin mor çantan nerede? Bir M dört ver bana ya. Sesine kurban olduğumun M dördü ya. Şunu da M yedi yüz altmış iki ile değiştirip biraz da yedi altmış iki salırsam çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Evet bu. Drop mrop her yere basacağız abi. Bir M dört ver bana ya. Hadi bebeğim. Bu ne oğlum? Siz nasıl loot yaptınız lan? sekiz x diyor. Güzel güzel. Benim M dört yüz on altıya ihtiyacım var bebeğim ya. Sende mi lan o? Neyse bastır abi, bastır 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 bastır. Abi ufak tefek lootumu yaptım. Hemen saldırıyorum. Nereye? Sukula. Ha, geliyor, buggy geliyor lan herhalde. Sonunda bir tane düşman üstüme çekebildim ya. O da taklayı vurdu lan. Ölmedi lan. Bütün şansı kurtardı lan adamın. Sen o zaman böyle bir ölüm hak ettin kardeşim. Lanet şeytan, al sana bombe. Canavar. Ha bak F C Lucky. Bak seni buldum. Bak seni buldum. E seni buldum. Sabahtan beri adam vuruyorsun kardeşim ya. Nerede ne kadar bot var içinden geçtim. La git nalet bot derken bot botu çekti ya. Sonunda ya. Şuna bak, on iki kişi kaldı lan, on iki kişi. Şimdi arada bu on iki kişiyi bul. Bir şu M dördü M dördü uyanık çocuk seni.
Düş bakayım düş. Sabahtan beri ben adam arıyorum lan. Sabahtan beri ben adam arıyorum. Bana mı basacaksın lan? He? Bana mı basacaksın? Bana mı basacaksın? Gel bas. Hadi. Bu kadar mı yani? Rastgele salla. Biz de yedik ya. Delikanlılar. Geber lan. Hadi gelsene, üstüme basıyordunuz. Oğlum ne kadar korkaklar lan bunlar. Sıyırdı. Kar doksan sekiz mi çatışacağız seninle? Çatışırız bebeğim. Çatışırız, hiç fark etmez. Çık. Kafanı yararım öyle kafanı. Hadi bir daha. İki kişinin arasından kafanı yerleştireyim. Çık hadi. Yararım kafanı öyle. Geliyorum lan. Hadi bu saatten sonra her şey olacağına var. Gel. Çatışak. <laughs> Oğlum sizde var ya felaket oynayacağım. Hadi benim kitim de bol, enerjim de bol kardeşim. Bana nereden sıktığını göremedim. Görünmüyor ki abi adam. Ay! Canım acıdı. Hadi gel.
Yararım o kafanızı, yararım o kafanızı. Sabahtan beri adam arıyorum lan sizle. Kaçıp kaçıp duruyorlar la, kaçıp kaçıp duruyorlar. Lan neye kaçıyorsunuz? Çıkın çatışak ya. Ondan sonra da böyle Türkler hile kullanıyor dersin. Lanet Araplar. Köyünüze dönün, köyünüze. Sizi sıçan yavruları. Gavurun çocukları. M yirmi dördün nasıl kullanılacağını ben sana göstereceğim şimdi. Buyur. Sen nereden geliyorsun lan? Geziyor. Kokarca. Abi sadece Türkler kaldı. Türkler. Türk kardeşlerimiz var. Onlara da vallahi el ederlerse el ederim. <laughs> El etmezlerse sıkarım, yapacak bir şey yok. Evet. Evet. İşte bunu yapmayacaktım. Bak bu A V M'li, bu A V M'nin adı Emir. Kendisi Demir. Şimdi kafasını yaracağım, hiç farkında değil yani. Giden arabayı niye sıkıyorsun? Sen zaten coversızsın kardeşim. Şöyle bir yukarıya çıkayım. Her şeyi yukarıdan görmek istiyorum Emirciğim. Onlar ne halt yediğinin farkında değil ya. Evet. Ben size sıkmayacaktım. Katiyen. Siz kendiniz kaşındınız ama. Hani o Emir nerede Emir? Emirciğim benim için sen önemlisin. Sabahtan beri vurmadığın adam kalmadı. Kardeşim. Evet. Sen de yerini belli ettin. Güzel oldu. Sana bir bomba atayım Emir. Evet Emir. Bu kadar ya. Bu yani. Sabahtan beri beni çıldırttınız ya. Adam arıyorum kardeşim ya. Allah Allah. Neymiş ya? Şuna bak, on sekiz kişi vurmuşum. iki bin beş yüz yetmiş yedi hasarım var ya. Etmeyin abi. Çıkın çatışalım ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler.